Üzüntüden uzak eyle Allah'ım. Saflar tamamlandı. Değerli müminler,
Allahu Ekber.
Vesselam Efendimizin ruhuna arz ediyoruz. Onun ruhu maneviyatını gönüllerimizde, aramızda hissediyoruz. Şu meclisimizden, merhum ve merhumelerden şu saatlerde ruhu maneviyatını haberdar eyle Allah'ım. Şad eyle. Taksiratlarını affeyle Allah'ım. Biraz sonra kabir hayatına girecek. Er veya geç biz de gireceğiz. Kendileri hakkında zamanı gelince bizler hakkında da kabir hayatını cennet bahçesi olarak ikram eyle Allah'ım. Sualleri varsa kolay eyle. Yolculuklarını rahat eyle. Kur'an'da
Dön, baş tarafı dönsün arkadaşlar.